700 bin lira ile 800 bin lira bandına alınabilecek mantıklı birkaç araç listeliyorum. Listenin en başında Renault Fluence yer alıyor. Üretimi bitse de Renault'un hala en sevilen arabalarındandır. Yedek parça ve can sıkan kronik dertleri yoktur. İkinci elde hala satar pazara sahiptir. Honda Civic FD6. Honda'nın eskimeyen arabası FD6, sorunsuzluğundan dolayı hala çok sevilen bir modeldir. Yağını suyunu koyduğunuz sürece başınıza bela olacak büyük bir derdi yoktur. Parçası kolay bulunur ve pazarı daima hızlıdır. Sıradaki araç Astra J Sedan. Opel'in en sevilen ve tutulan modellerinden olan Astra J hala oldukça ilgi görmektedir. Ufak tefek bazı Opel kroniklerini barındıran bu modelin yedek parça derdi yoktur. Sunduğu güvenli ve konforlu sürüşü sayesinde ikinci elde hala ilgi görüyor. Hyundai i20. Hyundai'nin en sorunsuz arabalarından olan i20, ekonomik ve pratik olmasıyla bilinmektedir. Tercih edilebilecek en mantıklı hatchbacklerden biridir. Sıradaki araç Dacia Duster. En ucuz arazi araçlarından olan Duster, ekonomik ve sorunsuz bir araçtır. Düşük maliyetli ve oldukça iş gören bir modeldir. Bu paralara dertsiz arazi aracı arayanların tercihidir. Ve listenin son sırasında Fiat Egea yer alıyor. Piyasanın en çok satılan araçlarından biridir. 1.4 motoru sorunlu olsa da her modeli ilgi görüyor. Tamamen ekonomik olması için üretilmiş aile aracıdır. Peki sen olsan bu paralara hangi arabayı tercih ederdin?
Videoların devamına gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız.